Irak, Suriye. Ama en çok nüfus Türkiye'de. Şu anda ne kadar Kürt var? İşte 4-4,5 milyon gibi Irak'ta var. 1 milyon kadar Suriye'de var. İran'da herhalde bir 7-8 milyon gibi bir şey var İran'da ya da 10 milyondur. İşte 13-14 milyon da Türkiye'de var. Şimdi bunlar diyor ki Kürtleri biz kışkırtırsak, bütün bu gruplarla çatıştırırsak ne olur? Arapların, İran'ın ve Türklerin, Farsların ve Türklerin hepsinin öfkesini çekecek bir odak olabiliriz. Kürtler. Çünkü dördünden de toprak ister ve dördüyle de çatışabilir. Zaten çevredekiler bunlar işte Araplar, Farslar, Türkler. Çevredeki Müslüman kavimler. Öbürü Endonezya, Malezya'da, Pakistan daha uzak onlar. Diyorlar ki burası şey için uygun. İki, mesela İsrail şöyle bir propaganda yapıyor. Ben bunu bir Kürt hocadan duydum ya. İsrail diyor ki ya biz Kürtler ve biz. Biz diyor işte buradaki Türk, Fars, Arap'a rağmen ayakta kalmaya çalışan iki milletiz. Yani bir paralellik, benzerlik kurup sempati devşirmeye çalışıyor İsrail. Bunu bir hoca söyledi. Dedi ki biz ve İsrail dedi şu bölgede dedi işte Türk, Kürt, Türk, Fars, Arap bunlara karşı ayakta durmaya çalışan bir milletiz dedi. İki milletiz. Dedim hoca sen ne diyorsun ya? Ya kardeşim bunu İsrail söylüyor ya. Sen İsrail'den mi kendini paralel bir benzerlik bir şey kuruyorsun? Ya bizle hani bir de böyle mesela kavmi dil olarak İran'ın alt grubudur Kürtçe. Şimdi sayılarına bakın. İşte Yektüse bu İran şeyi. İran dilinin alt grubudur. Bizimle Azerbaycan, Türkmenler onlar nasıl Türkçenin alt grubuysa Kürtçe de Farsçanın alt grubudur. Hatta bu Şehname'de bahsedilir. Orada diyor ki bir şey var o zaman. İşte bir hükümdar var. Bu hükümdarın şeytan geliyor iki omuzundan öpüyor. İki omuzunda iki tane ejderha çıkıyor bunun. Sonra o ejderhalar diyor ki her gün iki tane adam getireceksin beynini yiyeceğiz diyorlar. Bu Şehname'deki şey masal böyledir. Şimdi getiriyorlar bu şekilde. Bir müddet sonra bu getiren adam acıyor bu insanlara. İranlı gençlerden bir tane koyun bir de adam getiriyor. Bu koyun beynini adam beyniyle karıştırıyor. O ejderhalar ayıramıyor bunu.
Sonra ikisini beraber yiyorlar. O canını kurtardığı genci böyle dağda bir şeye gönderiyor. <coughs> Bir şahsın bir demirci var, onun yanına gönderiyor. Orada toplanıyor bunlar. Sonra onlar diyor Kürt kavmi oldu diyor. Yani kavim değil işte alt grup oldu. Yani İran kavminin şeylisi. Nasıl denir ona? İşte bedevisi diyelim. Yani kırda yaşayanı, şehirli olmayanı. Ama oradan ortaya çıktı deniyor. Yani İranlıların <coughs> o şahsın o ejderha yemesinden kurtulan, hatta şahsın adı Dahhak galiba. İşte o ejderha yemesinden kurtarılan yerine bir koyun öldürülüp de beyni, öbürü genç öldürülüyor bir tane, beyni karıştırılıp bir tanesi o dağa kaçırılıyor demircinin yanına. Bunlar onlar deniyor. İranlı yani. İran'ın alt grubu. Şimdi bakıyorsun ya şimdi ya de ki kardeşim şuraya bir kavmi yakınlığım var ama Sünni olduğu için Türkiye'ye yakındır. Şeyler, <coughs> Kürtler. Şafii'dir çoğunlukla ama ehli sünnettir. İran Şia olduğu için oradan Türkiye'ye yakındır. Bir de bu Şah İsmail, Yavuz Sultan Selim dönemi. Yavuz Sultan Selim dönemi Şah İsmail'le mi şey yaparken? Yani o dönemde o Kürt beyleri Osmanlı'ya katılıyorlar. Zaten Osmanlı bir İslam devleti. Öyle bir kavmi bir şey yok. Oralara Kürdistan deniyor. Kürtçe konuşuyor. Her şeyi yapabiliyorsun Kürtçe. Bir kavmi şey ön planda değil. Şimdi o zaman Osmanlı'ya katılıyorlar zaten. Ya şimdi dedim ki kardeşim, kavmi bir şey yapıyorsan dersin ki Fars'ın alt grubuyuz. İşte mezhebi, yani İslam ümmetindeniz. Mezhebi diyorsan dersin ki işte bu tarafa yakınız ehli sünnet olduğumuz için. Ama bu Yahudi ile ne benzerliğiniz var? Dininden değil, kavminden değil, hiçbir şey değil. Bir de Yahudiler başka kavimlerin hepsini hakir görür. Yani Yahudilerin itikadı şu. Diyorlar ki işte o hayvanla insan arasında ne kadar fark varsa bütün insanlıkla şeyler bir. Yahudiler arasında o kadar fark var. Biz diyorlar üstün bir insan ırkıyız. Şeyleri bu Yahudilerin. Yani Yahudi için Kürt milleti hala aşağı insan grubu. Türkiye'de böyle bakıyor, Arabada başka kavime de. Yani senin bir şeyin yok ki onu. Ancak senin işte bana olan öfkenin bir kısmını ha bunların üstüne dağıtırım diye sana bakıyor ya. Sen de öyle mi diyorsun yani? Şimdi ha niye komünist yaptılar? Diyorlar ki ya bunlar Müslüman olursa eğer Kürt millet, yani Müslümanlıkta devam ettiği müddetçe kardeşim adam Allah, la ilahe illallah, Kur'an, İslam, din kardeşliği dediğin anda oradaki öfke biter.
Dolayısıyla biz bu grubu ne yapalım? Gerçi mesela Türkleri şamanizme döndürmeye çalışıyorlardı. İran'ı kendi eski Zerdüşt dinine, her kavmi de ya hatta bu şeyler öyle yüzsüz ki bu Yahudi Masonik bu yapılanma. Araplar var ya, Arabistan Arabı. Diyorlar ki siz Müslüman oldunuz. Sonra diyorlar sizin asıl Arapçanız diyorlar üstün olan oydu. Sonra diyorlar sizin diliniz Kur'an sebebiyle asliyetini bozdu. Siz diyorlar eski cahiliye Arabının dili daha güzel. O dönem daha üstündü. Bunlar çok acayip yüzsüz bu Yahudi Hristiyan şeyi var ya. Mesela Mısır'da şurada burada ammice yani halk dilini önde tutmaya çalışıyorlar. Fasih Arapçayı istemiyorlar. Çünkü o zaman Arabistan öbür Müslümanlara yaklaşıyorsun. Diyorlar ki kendi dilini konuş. Mesela Cezayir'de, Fas'ta, Tunus'ta yerel şeyleri ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. Kavmi yapıları. Suudi Arabistan'ın Arabına da diyorlar ki cahiliye dili daha güzeldi. Senin dilini bozdu diyorlar abi İslam gelince. Bir acayip bir yap. Adamlar yüzsüz. Herkese bir şey söylüyor. Şimdi Kürtlerde de Zerdüştlüğü ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi ben bu IŞİD'den şunu gördüm. Diyorum ki her şeye rağmen biz din kardeşiyiz. Şimdi ben yeni nesli bilmiyorum ama şu IŞİD ortaya güya İslami hassasiyetle IŞİD ön plana çıktı. Yani diyor ki IŞİD, biz diyor İslam davası görüyoruz diyor. Geldi bu PYD ile ve Kuzey Irak'taki Kürtlerle ve PKK ile çatıştırıldı. Şimdi bu neye sebep oldu? PKK'ya oy veren mesela Türkiye'de bir ne kadar oy veriyor? %13 mü oy aldı? Epey bir oy veren var demek ki şeye, PKK'ya. Zaten PKK'nın şeyine kadar, Kürt nüfusuna kadar %13-14 zaten. Şimdi bu PKK'ya, BDP her neyse o partiye oy verenler kendini PKK'ya yakın hissediyor. Yani onların dinsizliğini şunu bunu işte Ahmet Tanbil'e geldi. Yani o tip şeyler de geldi girdi BDP'ye. Şimdi onu çok da mesele etmiyorlar ya da sonra çözeriz, çözeriz, çözeriz diyorlardı bize o bir tarihte söyledikleri gibi. Yani şu TC ile bir işimizi halledelim sonra aramızda çözeriz belki diyorlar. Yani öyle diyorlardır. Şimdi diyorum ki bunlar Bu IŞİD Kobani çatışması sebebiyle IŞİD'in şahsında İslami yapıya karşı, İslam'a karşı bir düşmanlık kışkırtıyorlar. Mesela ben önceki dönemde şey diye bir şey tahmin etmiyorum. Yani mesela sakallı böyle hacı hoca kılıklı bir adama PKK'lı bile olsa Kürtler pek kolay kolay ilişemezdi tahminim ya da çarşaflı bir kadına. Şimdi bu IŞİD PKK çatışması olunca mesela o bölgede, Güneydoğu'da da hatta bu Adana'da da sakalı uzun tiplere bunlar IŞİD'ci diye saldırıyorlar. Bir kin oluşuyor. Şimdi diyorum ki demek ki bu İsrail planı kurarken dedi ki bu Kürtler Müslüman kaldıkça bunlar yarın öbür gün Müslüman kardeş deyip meseleyi bitirir aralarında. Bunları İslam'dan da çıkartalım. İşte bu Zerdüştlük muhabbeti bir şey söylüyor ki yani gazeteci televizyona bağlandı. Dedi ki Kürtlerin dedi, milli dini Zerdüştlüktür dedi. Ben o şeklin tutacağını da zannetmiyorum. O da tutmaz ama şu IŞİD düşmanlığı var ya, IŞİD'le olan düşmanlıktan Kürt kavminin böyle İslam ile gene bir mesela belli yaşın üstünde zannetmiyorum yani Kürt Müslüman kardeşim bir de öyle sağlam dindar ki. Ama şu yeni nesli bilmiyorum ben. Yeni nesilde diyorum ki acaba bu IŞİD üzerinden IŞİD'e olan öfkeyi İslam'a da yaygınlaştırıp İslam karşıtı bir nesil ortaya çıkartabilirler mi? Şimdi bunun umumiyetle ben tutmayacağını tahmin ediyorum. Öyle kolay kolay bir millet dinini değiştirmiyor. Böyle bir şey görünmüyor. Yani şöyle tarihe bakıyorsun. Ya sanki böyle çok uzaklaşıyor gibi oluyor bir millet dininden sonra din geri geliyor. Ve bir millet de kalkıp İslam'dan çıkıp da Zerdüştlüğe dönmez. Gelecek nesil de dönmez. Ama bir dönem için 5 sene, 10 sene, 20 sene, 50 sene buna uğraşıyorlar. Yani ben hedefin olduğunu düşünüyorum. PKK'yı İslami bir örgüt olarak kursalar Türkiye'yi kolayca bölebilecekken asıl hedefleri Türkiye'yi sadece bölmek değil. Yani bir tane de küçük ama gene İslam devleti ortaya çıkarmak değil. İslam'dan ayrı, hatta mümkünse Müslümanlıktan da çıkmış bir topluluk ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu toplayınca bana ne mühim geliyor? Diyorum ki bir, ya şimdi ne kadar anlatırsan anlat. Şeyle IŞİD ile PYD orada savaşmaya devam ettiği müddetçe, şimdi bu Suriye işi hani bir iki hafta düşüyordu, düşmedi. Kobani'den sonra da takıldı. İşte şimdi biraz bu PYD biraz yer alıyor IŞİD'den, sonra IŞİD geri geliyor, sonra bu geliyor, sonra öbürü geliyor. Bu çatışma devam ettiği müddetçe Kürt kavminin gençleri içinde IŞİD'in şahsında İslam'a karşı bir soğuma, bir mesafe koyma ya da İslam'ın işte sakallısına, çarşaflısına böyle İslami alametlere karşı böyle bir şey yaygınlaştırmaya çalışacaklar. Ne kadar tutar bilmiyorum. Ve ben derim ki Türkiye, ben mesela Türkiye devletini yönetenlerden biri olsam, şimdi kısa vadede dersin ki ya işte IŞİD PKK'yı biraz esse o PYD'yi falan, iyi de hani bize yarar gibi. Ama uzun vadede Kürt kavminin İslami IŞİD şahsında bu yeni nesilde bir İslam'a karşı bir tavır gelişirse bu aslında şöyle döndüğü zaman Türkiye için de daha zararlı, bütün ümmet için zararlı, Kürtler için de zararlı. Yani sen bir İslam denizi içinde bu sefer işte başka çeşit bir yapı ol ya da İslam'a karşı soğuk bir nesil yetiştir. Bu sefer Kürtler de bir rahat huzur bulmaz bu bölgede. Ama ben derim ki şu şey meselesini mesela Türkiye yönetenlerden olsam ben İran'la da aynı şeyi konuşurum. Irak'la, Suriye'den, oradaki o Şii, Sünni Müslümanlardan da derim ki şu kavgayı bitirelim. Yani IŞİD ile PYD ya da Kuzey Irak'taki Kürtler şu kavgayı bitirelim. Çünkü bu PKK'ya sempati duyanların kalbinde IŞİD'in şahsında İslami en azından işte çarşafa, sakala, İslami bir kısım alametlere karşı tepkiye dönüşüyor. Bu iyi bir şey değil. Ve böyle baktığın zaman diyorsun ki bir IŞİD'den kaç post çıkarıyor bunlar ya. <coughs> Hani bir şeyde yazıyordu. Diyor ki Amerika bölgeden gitmek istiyormuş Pasifik'e. O gazeteciyi boğazladılar ya. Şimdi İngiliz vatandaşı geliyor, şeyi boğazlıyor. <laughs> Çok tuhaf bir şey yani. İngiliz vatandaşı geliyor, diyor ki ben çok sağlam Müslümanım, mücahidim, cihad için gelmişim. He, tutuyor bir gazeteci, Amerikalı gazeteciyi boğazlıyor. Ya da boğazlıyor gibi bir videoyu çekiyor. Sonra diyorsun ki ya bu ne iş? İşte diyor ki bu cihat, böyle yapacağız. İşte korkutacağız. Ona göre bir şeyler söylüyordur. Sonra Amerika aslında bölgeden çekilecekken bölgeye dönmek zorunda kaldı. Ve bölgeye döndükten sonra da şu halimize bir bakın. İşte Sünnisi, Şiisi, Suriye'de, Irak'ta, Bir büyük kargaşa. De Yemen'e bakıyorsun. Orada Suudi Arabistan, İran bir yani ikinci bir şeyle bir çatışma yaşıyor. Bu şekilde Müslümanlar birbirini yiyip duruyor. Ve gavur planı çok sıkı yapıyor arkadaşlar. Uzun vadeli yapıyor. Ben şimdi bizim yöneticilere bakıyorum. Arkadaş 30-40 sene içinde 40 tane politika değiştirdik ya. Bir bakıyorsun işte köyler, möyleri, şehirlere topluyor. Ondan sonra başka bir şey, sonra başka bir şey. Bir çözüm süreci, bir çatışma, bir başka şey, bir başka şey. Ya böyle olmaz ki. Yani şu ümmetin problemlerini birbiriyle çatışmadan ve Müslümanlardan başka böyle bir şey de yok ya. Yani Rusya Gürcistan'a girdi, hemen Sarkozy gitti, orada çatışmayı durdurdu. Mesela şeyde Yugoslavya dağılırken Hırvatlarla Sırplar bir çatıştı, hemen Almanya koydu, durdurdu çatışmayı. Boşnaklar senelerce ne kadar Boşnak öldürüldü, bölgeden sürgün edildi. Sonra